Bak. Bak gene aşağı attı beni ya. Hazır mısınız? What is this Matrix ulan? İşte herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okuldan kaçacağız ama hangi modda kaçacağız biliyorsunuz? Zor modda. Neden zor modda kaçıyoruz? Daha önce kolay modunu oynamıştık biliyorsunuz. Çekmiştik o videoyu. Gerçekten ilgi çekmişti. Şimdi bir de bunun zor modunu oynayalım dedik. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi oyuna geçelim. Bakalım. Tornavidayı bul. Bulalım. Neredeymiş tornavida? Masayı şuraya bir çekelim. Şöyle. Yok çıkamıyoruz. Üstüne bir şey koyacağız muhtemelen. Sandalye koyalım. Yavrucuğum horlama horlama horlama. Bu nasıl bir horlama? Şuna bak ya. O nasıl bir horlama? Tamam aldık abi. Allah'ın cezası. Bak göbeğinde zıplıyorum bak bak ne olur. <laughs> Adamın göbeğinde zıplıyorum ya. Ya ne kadar iğrençsin ya. Şuna bir bak ya. Uyanmıyor da ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya adam uyanmaz mı ya? Şunu bir koyalım abi hemen. Şuradan bir tane sıra alalım. Hemen koyalım. Sırayı koyalım. Tornavidamızı alalım. Açalım hemen bakalım. Buradan çıkabiliyoruz mu? Önce ona bakalım. Yani şeysiz. Yok çıkamıyoruz. Tamam sıkıntı yapmayalım. Şuraya bir sandalye koyalım. Tamam. Lan Allah'ın cezası. Al. Kaçtım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi okuldan kaçacağız ama nasıl kaçacağız? Bu sefer modumuz dediğim gibi çok zor. Zor modda oynuyoruz. Tamam hadi hadi yeter. Yeter gayrı yeter. Evet ilk ölüşümüzü gerçekleştirdik. İlk ölüşümüzü gerçekleştirdik. İkincisine bakalım. Tamam şuradaki vanayı açacağız ki şeyler... Şuradaki neydi buhar makineleri, buharlar yok olsun diye. Bakalım kaçtık mı? Tamam. İşte bu. Tamam gayet gayet güzel gidiyoruz şu an. Herhangi bir problem yok. Şunu vuralım. Problem değil, vurduk. Şimdi sırayla bekliyoruz bakalım. Şuradan şunu atlayacağız. Bekleyeceğiz. Şuradan da şunu atlayacağız. Bekleyeceğiz hiç şey yapmadan. Tamam gayet güzeliz şu an. Herhangi bir problemimiz yok. Gayet iyiyiz. Rüzgar türbinlerini çalıştırdık. İşte bu. Tamam. Şu an için herhangi bir problemle karşı karşıya kalmadık. Gayet kolay ve gayet basit ilerliyoruz. Bir problemimiz yok. Ha, ne? Tamam şuradaki şeyi alacağız. Okey. İşte çarpıldım lazere. Çok tamam problem değil. Tamam çalıştırmışız zaten. Tamam gayet güzel şu an.
Evet, burası da kolaydı. Şimdi burada ne vardı hatırlamaya çalışalım. Burada bir el var. Yukarıda bir el var. Tamam. Önce merdiveni bir alalım. Şuraya bir çıkalım. Bu merdiveni aldık, buraya bir çıktık. Tamam, ne var burada? Çekiç varmış. Okey. Çekici bir koyalım. Merdiveni tekrar alalım. Çıkalım şimdi buraya. Çekicimizi alalım. Vuramadık. Salladım ama çok iyi sallayamamışım. Bir çekiç sallayalım mı? Hayır, sallayamadım. Tamam. Tamam, kırdık ve içeri girdik. Devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi gene be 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 hırlama mı horlama mı neyse o iğrenç sesi gene duyuyoruz her zamanki gibi. Havalandırma deliğinden aşağı atladık. Aa, burada müdür vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu pis müdür vardı burada. Bu pis müdürden... Ya abicim bak şimdi sen niye beni kovalıyorsun? Ben onu anlamadım ya. Benden ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Tamam, bir tane yeri açtık. Kaldı iki tane diyor. Şurada da bir tane var. Sevgili müdür. Allah'ın cezası müdür. Senin işin gücün yok mu? Elinde cetvelle dolaşıyorsun ya. Delirmiş müdür. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraları da çok rahat geçebiliyoruz. Gel buraya bakayım. Gel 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 gel. Evet, pis müdürden kurtulduk mu? Tabii ki kurtulduk. Hemen arkamızda. Gölge gibi bizi takip ediyor ya pis müdür. Şimdi bizim anahtarımız neredeydi? Buradaymış. Anahtarı da aldık ama nereden girecek? Bir dakika. Yer neresiydi? Burası değil. Burası, tamam. Biliyorum sen iyi bir insansın. Seni anlıyorum. Ha, buradan hatırladığım kadarıyla ne yapıyorduk? Şuraya çıkıyorduk. Buraya bir merdiven yapıyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Hatırlayamadım. Bir tane daha mı alıyorduk buradan? Bir tane daha alalım. Geçelim karşıya. Tamam. Karşıya geçtik. Basket topunu alıyorduk ama burada ne yapıyorduk? Ha, şuraya vuruyorduk. Tamam. Gayet güzel vurdum. Bir sıkıntı yok. Uzak bir yere bir basket atıyorduk ama neresi olduğunu çıkartamadım henüz. Evet, asansörle çıkıyoruz şimdi yukarı doğru. Bu zor mod dedikleri bu olsa gerek. Evet. Buradan zıplıyoruz. Şimdi gene her zamanki gibi lazerlerden şöyle zıplaya zıplaya lazerlerden geçiyoruz. İnce parkur. Aa, ne kadar yüksekten aşağı düştüğümü gördünüz mü? Bir saniye, tamam. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Daha dikkatli oluyoruz. Bir saniye. Gel gel gel. Gel yavaş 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 yavaş. Yavaş. Dur, düşeceksin. Acele etme. Acele etme, dur. Dur dur dur. Koşturma. Tamam, gayet güzeliz. Buradan buraya atladık. Buradan ne yapacağız? Buradan da şuraya. Ama oraya atlayabiliyoruz. Evet. Ya abi ya, senin bu iğrenç parkurundan bu şekilde gitmek zorunda mıyız ya? Yani buradan kaçamayacağız dediğin şey bunlardan dolayı mı? Bakın burada dikkat ederseniz böyle sanki büyük bir yer varmış gibi atlıyorsunuz. Atlamayın. Kesinlikle atlamıyorsunuz.
Çünkü orada büyük bir yer yok. Tamam yukarı çıkalım. Çıkalım. Neyle karşı karşıyayız? Ha, her zamanki gibi kum torbaları. Geçelim abi. Geçelim geçelim. Buradan da biliyorsunuz. Ama yalnız burada şöyle bir şey var. Sizin at... Olamaz. Olamaz. Şuradan bir basalım geri gelsin. Gel buraya. Lanet olası şey. Geliyorum. Aa! Amele sümüğü gibi yapıştım ya yere. Hazır mısınız? What is this Matrix ulan? İşte bu. Ne yapıyorsun yavrum sen burada bakayım? Ne? Allah Allah. Yok canım. Gerçekten mi? Aa, tanıştığıma çok memnun oldum. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Ama bensiz mi gidiyorsun? Ama ben buradayım. Sen neden atlayamıyorsun? Aa canım atlayamıyor mu? Ya nasıl üzüldüm anlatamam. Onun karakteri zıplamıyor. Ah işte öyle işte bu, gel çabuk. Acele et. Gel seninle tanışalım, ne dersin? Gelsene. Ne bekliyorsun orada? Bak seni bekliyorum ta burada. Ya intihar etmeyi çok seviyor demek. İşte burası, evet arkadaşlar, şu basket atacağımız yer burası biraz sıkıntılı bir yerdi. Tam şuraya şöyle yapalım. Abi ya çok kıl payı kaldı ya. Oldu mu? Ya işte budur ya. Budur abicim, budur ya. Neredesin sen ya? <laughs> Sen hala zıplıyor musun? <laughs> Sen hala zıplıyor musun ya? Allah cezanı vermesin seni ya. Şuraya bak. <laughs> Aşağı atlamayı çok seviyorum. Yavrum ora deniz değil, havuz değil ya. Sen nereye gidiyorsun? Gel hadi. Gel hadi. Oradan da mı aşağı düştün? Allah seni ne yapmasın? Bildiği gibi yapsın. Açsene. Nasıl bir yavaşlık ya. Neyse. İçeride görüşürüz tamam mı yavrum? İçeri gel, içeride görüşelim. Bekliyorum seni, bak zıplıyorum. Tamam mı? Çabuk. Seni bekliyorum. Aa çıktı. Üzüldüm. Aha. Yanına da elektrikli bisikleti koymuş buraya. Lanet olası zenci. Aa, ne oldu? Gel gel, koş koş koş. Koş, acele et, acele. Acele et çabuk. Pis okulundan kaçacağız, haberin var mı? Arkamda mı ya bu? İyi uzakmış. <laughs> Gel gel. Gel bayram var, gel. Gel. <laughs> Şey sıpası seni ya. Bir de utanmıyor ya. Vallahi billahi ya. Gel gel bayram var, gel. Şimdi bununla bak arkadaş. Şuradan hesap yaptım. Yapamamışım. Bir daha yapalım. Şimdi pi çarpı r kare bölü 4 bölü 3 2 bölü buradan geliyor ve şuraya ateş et. Lan <laughs> Allah'ım ne yaptı lan? Ya sen nasıl rezilsin ya. Şimdi Allah cezanı vermesin ya. Şurası tam. Tam şurası. Abi nasıl olur Ya? Bütün hesaplamalarımı ona göre yapmıştım. Ne oldu? Ya işte biz böyle bu kadar, ya biz profesyoneliz abi. Yapacak bir şey yok. Gel senin zor dediğin zor, hard mode dediğin bu muymuş yani? Ya bir git kendine önce düzgün bir yer bul ya. Şimdi buradan her zamanki gibi lazerlerden kurtulacağız. Lazerlerden, lazerlerden, lazerlerden. Ya nasıl var ya, ben öldüğüm zaman nasıl pis pis gidiyor görüyor musunuz? Bak ben ölüyorum ya, nasıl hoşuna gidiyor. Nasıl hoşuna gidiyor, nasıl pis pis gidiyor ya. Görüyorsun değil mi? Gör. Ah bak bak bak, Allah aşkına bak. Bak ne olursun bak, yalvarayım bak. Tamam geldik yavrucuğum. Sağdan gidiyoruz her zamanki gibi. Buradan aşağı atlıyorum, atlayalım. Buradan da aşağı atlayalım. Bu yol nereye gidiyor ya? Sola gidelim. Abi sen nasıl iğrenç bir... Ya insan havalandırma deliklerini temizletmez mi? Nereye geldik? Ha şu parkur. Bildiğiniz şu parkur var ya, hızlı. İç abi, iç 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 iç. Enerjiye bak, enerji patlamasına bak. Lan bir daha beni bir durduran olur. Aa incelmiş buralar. Beni durdurabilirler mi zannediyorsunuz artık? Ha mümkün değil. Lazer, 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 lazer. Gene mi içeceğiz? Kola içmek güzelmiş. Bir dakika. Oo, çuk. Oba, işte budur ya. İşte budur. Budur abi ya. Kola dediğin. İşte bu. Tamam. Ha, buradan da zıplıyor. Tamam zıplayalım abi. Problem değil. Hadi be yavrum. Aa! Başa götürme beni ya. Gene mi kola içeceğiz? İçelim abi. İçsene. Ha, var mı zaten kolam benim? Ya başa götürmeseydin iyiydi ya. Çok iyiydi hem de ya. İşte bu. Senin o pis lazerlerinden kurtulamayacağımı mı zannettin? Bak ne oldu? Aha işte kurtuldum. Aha. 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 İşte kurtuldum. Ne oldu? Aa, ne oldu? Geçtim. Aa, ne oldu? Bu muydu yani? Senin zor parkur dediğin, hard mode dediğin bu mu? Ya bırak Allah aşkına. Bak buraya bir şey söylemiyorum bak. Bak bu lanet orası bak. Ya sen abi burası okul okul. Lan burası okul okul. Allah'ın cezası burası okul diyorum, sen anlamıyor musun? Tamam tamam bakayım senin araban nasılmış. Ya çifte standart olmasın ya. Aynısı olsun bakalım. Ha, tamam tamam mavi güzel güzel iyi iyi. Tamam tamam tamam. Yavrum hazır mısın? Başlasın o zaman. Gördüğün gibi bu iğrenç müdürün iğrenç gülüşüyle karşı karşıyayız. Yavrucuğum bak kaçıncı denemede geçeceğim seni ya? Kaç?
Direkt önüne kırsak olur mu? Ama gerçi bizi hemen geçiyor baksana. Anında bizi geçiyor ya, anında. Şuna bir bak ya. Bu müdürü biz bilmiyorum, sanırım burada geçemeyiz gibi geldi bana ya. Ben öyle hissettim bir an için. Köşelerden şöyle. Aa! Müdür seninle işimiz var. Gel oğlum bak. Bak beni dinle. Bak sen beni dinle. Dinle beni ya. Ya bir dinle ya. Şu burnuna bir bak önce ya. Oğlum git burnunu temizle. Gözlüklerinde pislik var. Gözlüklerini sil. Çabuk, burası okul. Burada olmaz. Ayıp bir şey. Seni hiç kimse sevmez. Seni yadırgarlar. Yapma böyle şeyler. Tamam. Gaz verdikten sonra devam ediyoruz. 2, 1, başla. Yavrum müdürcüm bak. Bak müdürcüm. Bak şimdi seni nasıl geçeceğimizi bilmiyorum ama. Umarım. Ama bak sen bana çarpıyorsun sürekli. Sen bana çarpıyorsun yavrum. Sen şu an bana çarpıyorsun sürekli. Şu an bana çarpıyorsun. Bak bana çarpıyor, görüyor musun bak. Lanet olası müdür bana çarpıyor. Ama beni yavaşlatıyor benim ona çarptığım zaman. Ama bana çarpıyor. Başaramadık abi. Gördüğünüz gibi bu müdür aynı zamanda pis olduğu kadar bir o kadar da iğrenç ve hileci müdür. Bundan yakayı kurtarmamız gerekiyor. Ama nasıl? Bak görüyorsunuz. Hemen anında beni geçiyor zaten. Hiç yapmanıza gerek kalmadı. Yani şurada geçeyim diyorum da geçemiyorum. Çünkü bana çarpıp duruyor. Bak görüyor musunuz? Burada bize çarpıyor. Şöyle yapalım. Yani önümüze geçiyor. Allah cezanı vermesin. Bakalım. Pis müdürü gene geçemedik. Acaba neden? Seni niye geçemiyorum ben? Gördüğünüz gibi pis müdür buraya geçti. Bunu gene geçemeyiz. Buradan atlamasaydı belki bir nevi geçebilirdik ama dediğim gibi bu pis müdür hile yapıp duruyor sürekli. Sürekli hile yapıyor hem de. Sürekli. Bir kere değil, iki kere değil. Görüyor musunuz bak. Bak görüyorsunuz, bir sağ bir sol gidiyor. Hain müdür. Şöyle yapalım. Aa, beni aşağı itti.
Beni aşağı etti, bir de gülüyor pis pis. Allah'ın cezası. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu pis müdür beni aşağı itti. Göreceğiz. Göreceğiz ulan. What is this Matrix ulan? Ne oldu? Hadi. Oğlum bak. Bak git işine bak. Benimle uğraşma bak. Hilesiz yarış benimle. Hadi yavrum. Hadi. Bak. Bak gene aşağı attı beni ya. Ya arkadaş beni sen nasıl aşağı atarsın ya? Nasıl atarsın? Görüyorsunuz iki kere aynı yerden beni aşağı attı ya. Ya şuradan bak gene oraya gidiyor ya. Ya lanet olası müdürü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya abi yok böyle bir şey ya. Ya abicim senin işin gücün yok mu ya? Yok mu abi senin işin gücün ya? Yok mu abi senin işin gücün? Bak gene çarpıyor bana. Hayır. İğrenç şey. Gelsene. Hayır. Kenara kaçamadım. Elimdeki son şansı kaybettim. Kaybettim. Hileci müdüre karşı maalesef maalesef son şansımı da kaybettim. Bu pis müdüre karşı maalesef arkadaşlar gördüğünüz üzere hem hile yapıyor. Lanet olası pislik müdür. Yavrucuğum bak git işine gücüne bak. Bana bulaşma bak, git bana bulaşma. Bana bulaşma git. Yapma lütfen lütfen. Bu sefer geçtim mi? Bak ya ama bak ya, olamaz ki bu. Lütfen bu sefer. Ama bu sefer geçmiş olmam lazım seni. Lütfen. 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 Lanet olası pislik ve bu da benim galibiyetim. Allah'ın cezası. Gerçekten kolay değil yani. Evet burası da gayet zor bir yer. Geçebilecek miyiz bakalım.
Şimdi yapalım o denememizi. Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel gidiyoruz. Ne oldu? Geçtik. Acaba burası bölüm sonu canavarı mı? Gel gel. Bakayım kimmiş bu ya? Dur bir yakından bakalım mı? Şuna bir yakından bakalım ya. Bu ne ya? Gel gel. Tamam, ben sana göstereceğim gününü. Gel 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 gel. Gel Allah aşkına gel. Gel ne olursun gel gel. Ağzını kırıyor muyum kırmıyor muyum? Deyip durma. Gel gel gel. Öldürdü. Gerçekten burası fena değilmiş. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi çabuk. Oğlum ben buna ne yapıyorum lan? Oğlum onunkiler daha güç etkiliymiş ya. Oğlum ne var lan sende? Seni gel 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 gel. Gel bu sefer bakayım kaç tane vurabileceksin gel. Gel gel gel.
Hayır. Ya oğlum bak. Bana artistlik yapma. Bana artistlik yapma. Evet şimdi otobüse binelim bir. Tamam, otobüse de binelim. Ne varmış otobüse? Aç abi. Şoför nerede oğlum? Oğlum şoför niye yok lan burada? Şşş. Biz olalım şoför. Hadi gidelim. Arkadaşlar sizi çok güzel bir yere götürüyorum. Kesinlikle beğeneceğiniz bir yere götürüyorum. Bakalım burayı beğenecek misiniz? Ne varmış? Hep birlikte görelim. Şşt, yolcu alıyoruz mu oğlum? Oğlum niye kimse yok lan, bir tek ben varım burada ya? Alo. Neden bir tek ben varım burada? Basamıyorum. Oğlum bu nasıl bir yer ya? Bir yolcu alaydık ya. Şşt, şoför. Oğlum bak ya. Oğlum biz nereye geldik ya? Aç kapıyı aç, çabuk çabuk çabuk. Ha şöyle ya. Biz nereye geldik böyle ya? Şşt, nereye geldik biz? Ne oldu şimdi? Yani anlamadım. Oha. Wow. Galiba bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, ben bu videoda eğlendim. Evet biraz bazı yerlerde zorlanmama rağmen ama gene de geçtim. Hard mode dediğimiz şey bu arkadaşlar. Burada zorlanacağınız iki tane yer var. Bir tanesi yarış, bir tanesi de bu lazerlerin olduğu yer arkadaşlar. En sona geldiğimizde lazerler var orada. Orası biraz sıkıntılı, zor bir yer. Neyse ben bu videoda çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Onun için kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Abone olup bildirim zilini açın ve bana destek olmak için lütfen ama lütfen videolarımı izleyin. Sonuna kadar, çünkü çok eğleneceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.